Evet arkadaşlar, bugün bizimle Mehmet Bey birlikte gastronomi ve mutfak sanatları, doğru mu telaffuz ettim Sayın Hocam?
Evet, evet doğrudur hocam.
Evet, gastronomi ve mutfak sanatları bölümünü tanıyacağız. Sayın Hocam teşekkürler tekrardan. Şimdi Sayın Hocam, ben ilk sormak istediğim şey, gastronomi ve mutfak sanatları neleri kapsar? Öyle sorsam başlasak direkt.
Tabii ki. Gastronomi hani bilimsel olarak ilerleyelim isterseniz.
Hmm.
Yani gastro ve nomi, nomos yani mide bilimi aslında.
Hmm.
Gastrolojiyle çok karıştırılıyor. Hatta bazı ailenizde olan insanlar tıpla da karıştırıyor olabilir. Aslında ikisinin ortak noktası mide olması. Birisi mideyi tedavi ederken birisi de doyuruyor. Ana noktası budur. Gastronomi bölümünden mezun olduğumuz ne oluruz diye sorarsanız birincisi evet mutfak şefi olabilirsiniz. Ama herkes mutfak şefi olamaz gastronomiden mezun olduğu zaman. Şöyle ben okulu 4 senede değil 5,5 senede bitirdim. Bizim hatta okulun sonuncusu bile olabilirim bu konuda. Bunun nedeni ise sürekli okulla birlikte uygulamayı götürmek. Bir restoranda, bir kafede veya herhangi bir işletmede sürekli olarak aktif bulunmak. Dersleri otomatik olarak takip edemedim. Size de bunu tavsiye ederim. Bizim okul birincimiz şu an komi olarak çalışırken ben şu an mutfak şefi olarak çalışabiliyorum. Yani özel sektörde açıkçası bu sektörde diplomanın pek önemi yok diyebilirim. Ama elbette olacak. İleride şu an yeni yasalar, turizm yasaları sokuldu. İlla ki bir işletmenin %25'i ve mutfak yöneticileri gastronomi ve mutfak sanatları mezunu olmak zorunda.
Hmm. Güzel.
Eğer bir mutfakta şef olmak istiyorsanız, hani gastronomi isteyip istemediğinizi eğer kendiniz de bilmiyorsanız size tavsiyem şudur. Tercihlerden 15-20 gün önce herhangi bir yiyecek içecek işletmesine gidin. Ücretsiz olarak çalışmak istediğinizi söyleyin. Eğer 8-9 saatin sonunda evinize mutlu olarak gidebiliyorsanız evet siz o işi yapabilirsiniz. Ama isyan ede ede gidiyorsanız tercihlerinize hiç yazmayın. Çünkü benim çoğu mezun arkadaşım bu işi yapmak istemiyor. Evet, gastronomi mutfak sanatlarından şef olabilirsiniz dedim. Ama herkes dediğim gibi bu bölümü sonunda hani birinci sınıfla dördüncü sınıf arasında çok fark oluyor. Düşünceler çok değişiyor.
Diğer meslek dallarına baktığımız zaman ise kendinizi yazarlık konusunda geliştirebilirsiniz. Yiyecek içecek yazarlık. Biliyorsunuz yiyecek içecek dergileri var ve popüler. Aynı şekilde blogger olabilirsiniz. Ama bunu birinci sınıftan itibaren başlatıp ilerleyen nasıl diyeyim sürekli gelişim aşamasında olmalısınız. Yiyecek içecek fotoğrafçısı olabilirsiniz. Buna bir stilist diyoruz. Üniversitelerde bunların dersi verilir. Mutlaka. Bunun yanında aşçılık liselerinde öğretmen olabilirsiniz. Ama öğretmenlik şu anda zorlaştığı için formasyon kaldırıldı ve yerine hala bir şey getirilemediği için muallakta. Bunun yanında akademisyen olabilirsiniz. Ben şu an okulu 5,5 senede bitirmeme rağmen şu an yüksek lisans 2. sınıf öğrencisi. Ve hedefim akademisyenlik. Bunun nedeni ise bölümde daha kalifiye elemanlar yetiştirmek. Ben kendim aynı zamanda aşçılık lisesi mezunuyum. Yani bu bölümü istediğim için devam ettirmek istedim. Ve kariyerime ona göre yön verdim. Böyle yani hocam.
Siz anlatırken şöyle kendimi de şanslı hissettim. Siz hem işin mutfağında yani bir o taraftan eğitiminizi tamamladınız hem de kitabi olarak, bilimsel olarak da tanımladınız.
Evet hocam.
O açıdan da çok şanslı hissettim. Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim hocam.
Şeyleri biraz açıkladınız gibi geldi bana. Hani nerelerde iş bulabiliriz oraları biraz açıkladınız gibi geldi bir yandan da.
Evet hocam.
Şimdi bu iş bulma olanaklarının kısmına da biraz girecek belki ama biz mutfağı aslında bilmiyoruz, hiç görmüyoruz. Yani işte biz gastronomi ve mutfak sanatlarını okuduğumuz zaman ya da işte gittiğimiz zaman oraya direkt girdiğimiz zaman, işe başladığımız zaman ne gibi statülerde iş imkanı var içeride? O mutfağın arka kısmını hiç bilmiyoruz çünkü biz.
Mutfakta başladığımız zaman ilk önce stajyer olarak başlanır. Buna herkes hakimdir. Ama sizin bilgi, istek ve yetenekleriniz doğrultusunda bu kademe kademe ilerlenir. Aynı askeri sistem gibi düşün. Stajyer mutfağın eridir. Bir üst noktası vardır. Dömiş, komi. Komiler de aynı şekilde kendi içinde üçe ayrılır. Komi 3, komi 2, komi 1. Her sene kademe atlarsınız. Aynı şu şekilde düşünebilirsiniz. Çavuş, uzman çavuş, baş çavuş. Bunun bir üstü vardır. Asistan şef olursunuz. Asistan, kısım şefini yani bölüm şeflerinin asistan olursunuz. Buna nasıl diyeyim ben size? Asteğmen gibi düşünebilirsiniz. Yine asistanlar da ikiye ayrılır. Asistan 1, asistan 2. İşte asteğmen ve teğmen.
Bir üst noktası kısım şefleri. Kısım şefleri de şu şekilde. İşte soğuk bölümüne hakim, sıcak bölümüne hakim, pastaneye hakim, kasaphaneye hakim. Bu şekilde. Bu da hani mutfak hiyerarşili askeri sistemde yüzbaşı olarak düşünebiliriz. Aynı şekilde kısım şefi, junior sous şef, yani aşçıbaşı yardımcısının bir altı, sous şef, aşçıbaşı yardımcısı oluyor ve executive şef olmak üzere hiyerarşik bir denge vardır. Dediğim gibi daha önceden de örnek verdiğim üzere eğer hani gastronomi bölümünden mezun olursanız hani ve hiçbir yerde çalışmazsanız stajyerlikten başka CV'ni dolduramazsınız. CV bu meslekte çok önemlidir. Referans bu meslekte çok önemli. Eğer ya önemli değil, yani ister 5 yılda mezun olun, ister 6 yılda mezun olun. Emin olun o diplomayı hiçbir işletme size sormayacak. Çünkü bu özel sektöre dayalı bir işletme. Sizin istediğiniz kadar okul birincisi olun ama eliniz kötüyse, elinizin lezzeti kötüyse, yemeğiniz yenilmiyorsa ertesi gün işten kovulursunuz. Dediğim gibi eğer bu bölümü gerçekten istiyorsanız bir 15-20 gün bir yiyecek içecek işletmesinde ücretsiz olarak şansınızı deneyin. Ve her yiyecek içecek işletmesi de bunu kabul edecektir zaten. Aşçıbaşına derdinizi güzelce anlatırsanız ben eminim ki her aşçıbaşı bunu kabul edecektir.
Peki şey var mı hocam mutfak içerisinde hani bir işte okulunu okuyanlara karşı bir antipati olabilir mi? Hiç okul okumamış kişiler tarafından böyle meslek içerisinde bir çatışma, sıkıntı var mı? Yoksa herkes işinde gücünde işini iyi yapıyorsa sorun yoktur gibi bir durum mudur?
Tabii hocam. Önceden çok fazla bir antipati vardı. Yani okul hani eskiden Osmanlı'nın son zamanlarında alaylı askerlerle okullu askerler arasında bir çatışma vardı. Bizim meslekte hala bu var. Okullu askerlerle alaylı askerler arasında. Benim her zaman verdiğim bir örnek vardır. Alaylı asker aynı Padişah Osman Gazi'ye benzer. Hem okumuş hem alaylı asker Fatih Sultan Mehmet'e benzer. Sadece okumuş, hiçbir uygulamasını yapmayan asker Vahdettin'e benzer.
Evet. Anlaşılmıştır herhalde.
Yani Vahdettin.
<laughs> Netleştirirsek.
Aynen.
Yani yapacaksak ikisini birden yaparsak harika bir güç elde edeceğiz.
Evet. Tabii. Tabii ki.
En kötüsü de sadece ben okula gittim arkadaş, aha bu diplomam geldim hadi beni çalıştır. Böyle bir şey yok yani. Böyle bir evet.
Hiçbir şekilde. Kesinlikle bu kabul edilemez. Hiçbir yerde. Yiyecek içecek stilisti, fotoğrafçısı olacaksanız nasıl diyeyim? Mesela herhangi bir yemek dergisi sizin yapmış olduğunuz çekimlere bakar.
Hı hı.
Yani nasıl çekiyorsunuz, fotoğrafını hangi açıdan çekiyorsunuz, genellikle bunlara bakarlar.
Hocam bu eğitime de girmişken kusura bakmayın böldüm de bu eğitimde dil önemli midir?
Evet, sorun değil hocam.
Dil eğitimi ya da işte farklı kültürlerin mutfağı gibi bir şey önemli midir?
Bu bölümde genellikle misafirlerle biz otel müşterilerine veya restoranların müşterilerine misafir gözüyle bakarız ve bunlara misafir olarak hitap ederiz. Misafirlere genellikle misafirin önüne çıkmadığımız için yabancı dil pek ihtiyaç görülmüyor açıkçası. Ama yabancı dil gerçekten önemli. Çünkü bizim ülkemizde yiyecek içecek namına bilgiler çok kısıtlı. Bu bilgileri biz yabancı kaynaklardan genellikle elde ediyoruz. Mutfak hiyerarşisini kuran ülke Fransız mutfağıdır. Ve Fransız mutfağındaki tarifleri elde edebilmek için Fransızca bilmek zorundayız. Fransızca olmasa da İngilizceye hakim olmak zorundayız. Bunun için de üniversitelerinizi seçerken genellikle İngilizcenin yanında ikinci bir yabancı dil veren üniversiteleri seçmenizi tavsiye ederim. Gastronomi bölümü olarak.
Evet. İş bulma olanakları açısından hocam biraz değinmiş gibi de olduk ama nerelerde iş buluyoruz peki? Hani
Tabii hocam,
oteller vesaire. Evet.
ilk başlarda ya otellerde nasıl diyeyim? İlk başlarda siz kovalarsınız işi. Ben kendim lisede aşçılık okumama rağmen üniversitede ücretsiz olarak staj yapmak istedim. Bunu unutmayın. Eğer hiçbir bilginiz yoksa kesinlikle hiçbir şekilde para istemeyin. Her şeyin bir karşılığı vardır. Ya paradır ya bilgidir. Siz ilk başlarda bilgiyi seçin. Para zaten sizin peşinizden emin olun gelecektir. Yani ilerleyen aşamada hani sadece okul değil de uygulamaya da ağırlık verirseniz ilerleyen zamanlarda paranın miktarını siz belirlersiniz. Yani ben şu anda her gün 3 tane işletmeden telefonuma mesaj geliyor. Gel bizimle çalış, gel bizimle çalış şeklinde. Siz artık seçici olursunuz. Yani bakarsınız şu işletmenin şu şartları vardır, bu işletmenin bu şartları vardır. Şu işletme bu kadar para veriyordur, bu işletme bu kadar para veriyor. Kendiniz artık bunu planlar, ona göre yaparsınız.
Evet.
Yani
Şimdi böyle anlattığınızda hani işin çok dibi de var, çok yüksek yerleri de var gibi bir şeyler canlandı.
evet, tabii ki.
Maddi olarak da bunu konuşursak ne gibi rakamlar telaffuz edebilirsiniz hocam bize?
Ben size standart maaş skalasını söyleyeyim.
Hı hı.
Komi 3 ve stajyer asgari ücret alır. Her rütbe atladığında 300 lira artar. Benim şu an aldığım maaş 7500 lira. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Rütbe ilerledikçe executive şef, yani aşçıbaşı olduğunuz zaman bunun daha üstü koordinatör şeftir. Koordinatör şefin görevi mesela Rixos Oteller grubunun Türkiye sorumlusudur. Ve bunların menüsünü yapar, kostunu hesaplar ve bunların danışmanlık faaliyetleri vardır. Kendinizi sosyal medyada daha da tanıtırsanız aylık kazancınız 50-60 bin liraya kadar çıkabilir. Net rakam.
Evet. Şimdi bir de şeyden bahsetsek hocam. Şu an mesela üniformanızla bizimle birliktesiniz.
Evet hocam.
İş yoğunluğu, iş yükü bayan arkadaşlara uygun mudur, değil midir? Mesela bu konuda da fikirleriniz vardır diye düşünüyorum. Tavsiyelerinize ihtiyacımız var.
Ben hocam mutfakta cinsiyetçi değilimdir.
Hı hı.
Herkes her işi yapar. Ben bunun işi yani nasıl diyeyim, bu kafadayım. Eğer kadın arkadaşlarımız bir tencereyi kaldıramıyorsa, yani yanı başında erkek arkadaş var. Ondan rica etsin, söylesin. Önemli olan mutfakta kendini geliştirmektir. Cinsiyet, kadın, erkek hiçbir şekilde fark etmez. Ama mutfakta gerektiği zaman kendinizi ezdirmemek için erkek gibi olmanız gerekir. Gerekirse bıçak sallayın. Hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Mutfakta gerekirse birbirinize tava tencere atın. Hiçbir sıkıntı olmaz. Maksat mutfakta erkek hegemonyası vardır. Kendinizi korumak için elinizden gelen her şeyi yapın. Ve bu sizi kat kat ileriye götürecektir. Yani mutfakta hiçbir zaman çekinmeyin kadın olarak.
Hı.
Yani ben tabii bazı aşçılar var. İşte mutfakta kadın mı olurmuş, falan mı olurmuş, filan mı olurmuş cinsinden yaklaşımlar oluyor. Ama kadınlara tavsiyem erkek gibi davranın, erkek gibi sinirli olun, erkek gibi güçlü olun. Hiçbir zaman da kendinizi ezdirmeyin. Eğer bölüm seçecekseniz de genellikle kadınlar pastacılık üzerine ilerler. Pastacılık bölümünde de çok rahat edebilirsiniz. Diğer erkek hegemonyasına altına girmek istemiyorsanız.
Mesailer nasıldır hocam peki?
Hocam mesailer bizim bu sektörde mesailer çok yoğun. Ben 16 saat çalıştığımı da hatırlıyorum. Yani 20 saate yakın çalıştığımı da hatırlıyorum. Ama her zaman bunun karşılığını alırsınız. Saatlik örnek veriyorum. Saatlik ücretiniz hesaplandığı zaman 20 liraya denk geliyorsa 8 saatten sonrası saatlik 30 liraya çıkar. Siz daha fazla iş yükü yaptığınız için.
Yani her zaman karşılığı vardır. Bünyesi zaten yavaş yavaş mesela komilere, stajyerlere o şekilde yaklaşmıyor. İşte 8 saat çalışıyorlar. Artık bünyesine alıştırmaya çalışıyorlar onları da. 8 saat, 8,5 saat, 9 saat, 10 saat yavaş yavaş aslında ekleme yapıyorlar o kişilere. Ama dediğim gibi çok yoğun. Bunun nedeni de devlet memurluğu gibi aramayın kesinlikle. Özel sektördür. Yani kendinizi özel sektörde sürekli geliştirebilirsiniz. Yani bu şekilde hocam anlayacağım.
Evet, bir de yiyecek içecek hazırlanıyor. Genelde tatil yerlerinde herhalde çalışma durumları var.
Evet.
Yaz sezonu işte mesela sizin yoğunluğunuz artıyor büyük ihtimal. Gece çalışması vesaire de vardır diye tahmin ediyorum.
Evet hocam.
Bildiğimden değil ama.
Geceleyin hocam gün genellikle bizim sektörde çalışma saatleri 8-4 ve 4-12 şeklinde olur.
Hı hı.
Gece sadece hazırlık aşaması olur. Örneğin mesela veya kahvaltı bölümü olur. İşte 12'den 8'e kadar hazırlık yaparlar. Çünkü 8'de kahvaltı verilecektir. Sadece kahvaltıcılar çalışır geceleyin. Bu şekilde. Ama dediğim gibi genellikle mesai saatleri 8-4 ve 4-12 şekline gider.
Evet.
Restoranda çalışacaksanız eğer mesai saatleri ise saat 1'den akşam 9'a kadar. Bu şekilde.
Evet. Yemek hazırlanan her yerde iş bize mi bakar hocam? Yani bazen fabrikalar vesaire de var sonuçta hani o şekilde düşündüm bir de.
Hocam
Öyle bir soru geldi aklıma.
yemek hazırlanan yani hemen hemen nasıl diyeyim? Bütün yiyecek içecek işletmelerinde, bütün yiyecek içecek yani yiyecek yapılan yerlerde aşçılar sorumluluk sahibi. Erkekler dahil askere gittiği zaman aşçı olarak yani çalışır.
Mecbur. Yemek yenecek sonuçta.
İster istemez. Aynen.
Evet. <laughs>
Evet. Üniversite mezunuysanız eğer uzun dönem 12 ay askerlik yapmak istiyorsanız yani muazzaf subay olarak yine yemekhaneden sorumlu subay olarak görev yaparsınız. Çünkü oranın cost hesabı vardır. Yani maliyet hesabı vardır. Mesela ben kendim askerlik yaptım. Ben İstanbul'da ordu komutanlığındaydım. Biz asker mesela generalin kızının düğünü oluyordu. Onun yemeğini planlıyorduk. O şekilde ilerliyordu bizim görevler. Yine aynı şekilde askere gitseniz dahi aşçı olarak görev yaparsınız. Bu şekilde hocam.
Evet. Teşekkürler Sayın Hocam. Şimdi bize son bir tavsiyeniz var mıdır? Neler tavsiye edersiniz bize? Soracağım sorular bitti çünkü.
Tabii hocam. Tavsiye olarak ilk tavsiyem şudur. Kesinlikle üniversitenin puanına aldanıp üniversite seçmeyin. Ben kendim ilk sene Akdeniz Üniversitesi'ndeydim. 400 küsur puanla yerleştim oraya. Sonradan Kocatepe Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Afyon olduğum için geçiş yaptım. Bunun nedeni ise Ya popülerliği üniversitenin yüksek puanının yüksek olmasını öğrenciler belirler. Hocaların kalitesi kesinlikle belirlemez. Örnek veriyorum. Bugün Kocatepe Üniversitesi'ni 450 puanla 500 puan arasındaki öğrenciler seçse hemen bu yıl direkt birinci sıraya Kocatepe Üniversitesi yerleşir. Direkt Akdeniz Üniversitesi'nin puanı düşer.
Hı hı. Hı hı.
Eğer bir bölüm, bir üniversite tercihi yapacaksanız hocaların kalitesini araştırın. Mutlaka. Hocaların bir üniversitede kaç tane profesör, o bölüm için konuşuyorum. Kaç tane profesör, doçent, doktor, bunların sayısını öğrenin. Çünkü bu hani bu hocaların rütbesi de arttıkça eğitim kalitesi de bir nevi artıyor. Bu hocaların bilimsel makalelerini araştırın. Bu hocaların yiyecek içecek geçmişini araştırın. Eğer seçeceksiniz. Çünkü bu hocalar sizin geleceğinize daha fazla katkı sağlar. İkinci diyeceğim şey, kesinlikle bir üniversitenin gastronomi bölümüne girecekseniz mutfağı var mı yok mu mutlaka araştırın. Bazı üniversiteler, gerçek hani örnek veriyorum Iğdır Üniversitesi. Ha, Iğdır Üniversitesi'nde gastronomi bölümü açılmış ya, hocası bile yok. Yani birinci sınıfta 8 saat İngilizce dersi veriyorlar sırf saati doldurmak için. Uygulama dersi yok, mutfağı yok ama gastronomi mutfak sanatları bölümü. Bunu dediğim gibi araştırın. Benim Afyon'u tercih etmem, hem Afyonluyum hem de gastronomide UNESCO tarafından tescil edilmiş üçüncü şehir. Yani gastronomisi gelişkinliği bakımından. Birincisi bildiğiniz üzere Antep, ikincisi Hatay ve üçüncüsü Afyon. Bu şehirler gastronomiye daha fazla destek veriyor. Yiyecek içecek gelişimine daha fazla destek veriyor. Burada yiyecek içecek festivalleri daha fazla yapılıyor. Aynı şekilde işletmeler bunlara daha fazla değer veriyor. Kendinizi bu üç şehirde daha fazla geliştirebilirsiniz. Yani tercih yapacaksanız bu üç şehri seçin. Üniversite bakımından. Evet, Akdeniz'i seçebilirsiniz ama emin olun hani ben arkadaşlarımla tekrar görüşüyorum. 80 kişilik bir kontenjan düşünün. Sadece 3. sınıfta 25 kişi mutfak dersi alabiliyor. Geri kalanlar yani farklı farklı dersler almak zorunda kalıyorlar. Çünkü mutfağı çok kısıtlı.
Hı.
Akdeniz Üniversitesi evet popüler bir üniversite ama mutfak eğitiminde o kadar ileri değil. Akdeniz Üniversitesi'nin hedefi sadece otellere yönetici işi yetiştirmek. Diğer üniversitelere tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. Ya, üniversitelere Instagram sayfalarından da bakabilirsiniz, araştırabilirsiniz.
Evet, teşekkürler hocam.
İnternet sitelerine girip kontrol edebilirsiniz. Ne demek hocam? Rica ederim.
Açıkçası bizim hiç bilmediğimiz bir konuydu hocam. Özellikle bu en son söylediğiniz üniversite konusu.
Evet.
Çünkü hiç mesela biz dediğiniz gibi bilmiyoruz. Atıyorum Akdeniz'i seçme nedeni işte burası turistik yerdir. Büyük ihtimal iyidir. Üniversitenin kendisi de iyi diye. Böyle bir tercih skalamız oluyor.
Evet hocam.
Bu şekilde daha güzel bilgiler de edinmiş olduk. Sağ olun hocam.
Ne demek hocam?
Çok teşekkürler. Sizlere kolay gelsin.
Rica ederim hocam. Çok teşekkür ederim hocam.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.